Türkiye Ziraat Odaları Birliği Genel Başkanı Şemsi Bayraktar, Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından bölgedeki üreticilerin sorunlarını ve ihtiyaçlarını, tarımsal üretimin durumunu ve yapılması gerekenler hakkında değerlendirmelerde bulundu.
Bölgedeki çiftçilerimizin köyünü, tarlasını ve üretimini terk etmesi muhakkak önlenmelidir. Bu bölgede üretimin azalması ülke genelinde gıda fiyatlarını artırır, ayrıca tarım sektörünün küçülmesine neden olur.
Üretim vurgusu yapan Başkan Bayraktar, devlet yardımlarına milletin katılması gerektiğini hatırlatarak birlik vurgusu yaptı.
Kamu kurum ve kuruluş temsilcilerine, sivil toplum örgütlerine ve yardıma koşan ülkelere teşekkürü bir borç biliyorum. Devletimizin bölge ve zarar gören vatandaşlarımız için yaptığı çalışmalara milletimizin seferberlik bilinciyle katılıp tek yürek olması ülkemizin birlik ve beraberlik içinde neler yapabileceğini bir kez daha ortaya koydu.
Odalar Birliği olarak bölgeye yapılan yardımların süreceğini duyuran Bayraktar, bölgenin zirai değerine dikkat çekti.
Ülkemizde gayri safi yurt içi hasılanın yüzde dokuz nokta biri tarımsal, gayri safi yurt içi hasılanın ise yüzde on beş nokta biri afet bölgesinden karşılanıyor. iki bin yirmi bir yılında ülkemizin bitkisel üretim değeri üç yüz altı nokta üç milyar iken bölgenin bu değere katkısı altmış dört nokta bir milyara ile yüzde yirmi nokta dokuzdur.